Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Kul inzuru mâzâ fis-semâvâti vel ard. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Badiru bil a'mali seb'a. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. La teterakkab furuğal ağyar fe inne zâke yakta'uke an vücudil murakabeti leh fîmâ huve mukimuke fîh. İntizar etme feragı ağyardan, ta ki dur olmayasın dildardan. Kıymetli kardeşlerim, Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu, insanın ubudiyetini izhar etmek için, ikmal etmek için nefsin ona ne tür hileler oynayabileceğini bize bütün çıplaklığıyla ilan ediyor. İnsan nefsi Allah'a olan ibadetini ikmal edebilmek, vazifelerini eksiksiz yerine getirebilmek için hep ileriki bir tarihi bekler. Helekel müsevvifun buyurulmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, işini yarına bırakanlar helak olmuştur buyurur alemlerin efendisi. İnsan nefsi maalesef deve kuşuna benzer. Deve kuşuna madem ki devesin, öyleyse gel yük taşıyalım dediğinde ben kuşum, ben yük taşıyamam der, kendini kuş diye tanımlar. Madem ki kuşsun, öyleyse uç da görelim dendiğinde ben deveyim nasıl uçayım ki der, yine çamura yatar. Ali Rıza Bezzaz Kaddesallahu sırrahu buyururlardı ki insan nefsi yalandan hasta oluverir buyururdu. Yani mesul bulunduğu ibadetleri yerine getirme anı geldiğinde nefsi emmare kadar insana mazeret üretecek hiçbir yakını, hiçbir arkadaşı yoktur. Eğer siz bahane üretmek istiyorsanız nefsinize kulak verin, o size bir muvaffakiyetsizlik için, vazifeyi bir kez terk edebilmek için bize 1000 kez mazeret üretiversin. İşte bu mazeretlerden birisi de insan nefsinin kendini kandırırken insana telkin ettiği vesveselerden birisi de Allah'a karşı vazifelerimizi yerine getirebilmek için ileriki bir tarihte bütün işlerini yoluna koyacağı anı gösterir. Şu işim bitsin, 40 yaşına geleyim, emekli olayım, borçlarımı ödeyeyim, çoluğumu çocuğumu evlendireyim diyerek insan nefsi dünyevi meşguliyetlerden ve sorumluluklardan farig olmayı, kurtulmayı zaman olarak gösterir. Daima ileriye bakar. Halbuki Allah'ın ondan istediği vazifeler bugün yerine getirilmesi gerekir. Bugün eda edilmesi gerekir. Daha önceki hikmetlerimizde söylemiştik. Her vaktin sorumluluğu kendine aittir. Bugün yapılması gereken bir iş yarına tehir edildiği zaman insana saadet değil, külfet, muvaffakiyet değil, zahmet getirir. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu bize buyuruyor ki: La teterakkab furuğal ağyar. Ağyarın seni terk etmesini bekleme. Fe inne zalik yakta'uke an vücudil murakabeti leh. Çünkü dünyevi meşguliyetler hele bir peşimi bıraksın, hele etrafa olan borçlarımdan tamamen kurtulayım, dünyalık işlerimi yoluna koyayım, artık çalışmadan kazanayım, dünya ayağıma gelsin ondan sonra ben Allah'ın huzuruna giderim diyerek ibadetlerini, kulluğunu sonraki bir güne tehir edenler, yaşlandıktan sonra iyi mümin olma iddiasında bulunanlar, hastalıklardan kurtulduktan sonra ilaç kullanacağını söyleyenler hep göz göre göre kendini ateşe atanlardır. Kardeşlerim, insanın Dünyadan tamamen el etek çektikten sonra, nefsin bütün arzuları ve istekleri bittikten sonra hakiki bir kul olma iddiası boş bir iddiadır. Nasıl dikensiz gül aramak beyhude ise, insanın dünyevi isteklerden, arzulardan, alakalardan ve takıntılardan tümüyle kurtulduktan sonra bir ubudiyet iddiası aynı derecede muhaldir. Çünkü bu dünyada insan nefsi her ne kadar yaşlanınca daha çok fırsat bulacağım dese de, yaşlandıkça bedenin yükü, bedenin ağırlığı, bedenin zorlanması artacaktır. Onun için Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu, la teterakkab, bekleme, furugal agyar, yani Allah'ın dışındaki işlerin bizi terk etmesini, dünyanın bizi kendinden ayırmasını veya boşamasını, boşlamasını bekleme. Melekler Allah'a bütün her an ibadetle meşguldürler. Ama onların ibadetleri terakkilerine, yani Allah indindeki mertebelerinin yükselmesine hiçbir şekilde sebep olmazlar. Onlar nefisleri olmadığı için mertebeleri yükselmediği gibi alçalmazlar da. Günah da işlemezler. Yaptıkları ibadet suretinde görünenler de onlar için fıtrat ve tabiattır. Onun için yücelmelerine, yükselmelerine, Allah'ın rızasını kazanmalarına vesile olmaz. İnsanı asıl kazandıran şey fırtınalara rağmen, yaşadığı sıkıntılara rağmen, ihtiyacına rağmen, korkusuna rağmen Allah'ın kapısında bulunmaya devam etmesidir. Onun için la teterakkab furugal agyar, agyarın yani bizi Allah'tan alıkoyacak meşguliyetlerin bitmesini veya bizi terk etmesini beklememek gerekir Allah'a kul olmak için. Fe inne zalik, çünkü böyle bir beklenti yakta'uke, seni kesintiye uğratır, an vücudil murakabeti leh, Allah'ı gözetlemen, Allah'ı murakabe etmen, Cenab-ı Hakk'ın huzurunda olduğunu düşünmene mani olur. Ne zaman? Fîmâ huve mukimuke fihi.
Allah seni hangi makama ikame etmiş, hangi merhaleye ve mertebeye koymuşsa, hangi kurbiyet makamındaysan o makamda daima Cenab-ı Hakk'ı murakabe vazifemiz vardır. Her an Allah Celle Celaluhu'nun bizi gördüğünü, bizi bildiğini, bizimle beraber olup bize bizden daha yakın olduğunu idrak sorumluluğumuz vardır. Eğer biz dünyanın bizi terk etmesini bekleyecek olursak, ömrün ekserisini, belki de ömrün tamamını Allah'ı murakabeden gafil olarak geçirmek zorunda kalırız. Bir insan içinde Allah'ın kapısında, Allah'ın huzurunda geçirmediği her an ve her saniye ölümden daha büyük bir kayıp, ölümden daha büyük bir üzüntü, ölümden daha büyük bir derttir. Nitekim tanıdığımız bazı insanlar bu cemaatte dervişliğine ciddiyet gösteren bazı kardeşlerimiz Ataullah İskenderi'nin bu tembihine kulak vermiş ve zaman zaman şöyle derlermiş. Lataifler dersine çalışan bir kardeşimiz 10 latifeyi Lafzatullah'la uyandırdıktan sonra Lataifler dersini bitirip bir sonraki derse geçeceğinde kendisine kelime-i tevhid zikri telkin edilince şaşkınlık yaşamış. Benim her zerrem Allah diyor. Ben şimdi nasıl bunu bırakıp La ilahe illallah demeye devam edeceğim diye şaşkınlık göstermiştir. Bundan birkaç sene önce vefat eden 40 senesini yatakta geçirmiş, felç olarak bir ömür yatakta ve dört duvar arasında yaşamış bir teyze oğlum vardı. Kendisini ziyarete gittiğimde bana şöyle demişti. Mahmut Hoca, Allah şahittir ki ben ayakta bulamadığım hakikatlerin birçoğunu işte bu yatakta buldum demiştir. Ayakta bulamadıklarımı, rahatta bulamadıklarımı hastalıkta ve yatakta buldum demiştir. Bir gün bana telefon açar. İki gözü iki çeşme, ağlayarak bir sual sorar. Der ki, hocam şeytan bana bazen Allah'ı unutturur gibi oluyor. Korkuyorum imandan çıkar mıyım diye sormuştu. Şah Nakşibend Hazretleri bir yolculuk esnasında Buhara pazarında bir genç görür. Genç pazarda sattığı malların parasını tahsil etmeye yetiştiremeyecek derecede bir yoğunluk içerisindedir.
O esnada Şah Nakşibend Hazretleri'nin hatırına gelir ki, ah ah der, bu genç, bu istidat, bu kabiliyet, bu sıhhat, bunca dünyevi meşguliyet içerisinde acaba ne zaman Allah'a şükredecek, ne zaman Allah'ı hatırlayacak diye düşünürken gönlüyle o delikanlının gönlüne teveccüh eder. Kapılar açılır, perdeler kalkar, hakikat hakikatle buluşur ve Şah Nakşibend Hazretleri büyük bir taaccüp yaşar. Bakar ki Buhara pazarında olan o delikanlının kalbi bir an bile Allah'tan gafil değildir. Bir an bile Allah'ı unutmaz, nisyana ve gaflete düşmez. Şah Nakşibend Hazretleri bu hali fark edince o kadar sevinir, o kadar sevinir ki elhamdülillah, el de kârda, dil de kârda buyurur. El de kârda, yani eli de kazanıyor, dili de gönlü de kazanıyor der, sevinçle yoluna devam eder. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahunun bize tavsiye ettiği, bize öğütlediği hakikat, ey müminler, ey kardeşlerim, eliniz de kârda, diliniz de kârda olsun. Hem ticaretiniz kazansın, hem ahiretiniz kazansın buyurur. Şah Nakşibend Hazretleri yoluna devam eder. Bir müddet gittikten sonra Kabe'ye varır. Kabe'nin örtüsüne sımsıkı yapışmış, bembeyaz sakallı, ilk bakışta nurani çehresi olan yaşlı bir adam görür. İki gözü iki çeşmedir. Tamamen sanki dünyaya ait her şeyi unutmuş bir şekilde ısrarla bir şey ister. Hem ağlar hem yalvarır. Hem gözyaşı döker hem de Allah'a niyazda bulunur. Zahiriyle ona imrenmemek elde değildir. Allah hepimize helal mal ile Kabe-i Muazzama'yı ziyaret etmeye, onun elbisesine yapışıp günahlarımızdan temizlenmeye bizleri muvaffak eylesin. Şah Nakşibend Hazretleri zahirde görülen huzura bakarak o yaşlı adamın gönlüne teveccüh eder. Yine perdeler kalkar, yine hakikat hakikatle buluşur ve büyük bir taaccüple daha önce sevindiği halin tam tersine üzüntüye gark olur. Zavallı yaşlı adam 60 senelik, 70 senelik biriktirdiği öfkesini Kabe'nin örtüsüne kusmakta, kiniyle, öfkesiyle Kabe'nin tertemiz örtüsünü kirletmekte ve necasete bulamaktadır. O yakınında belki öz kardeşini, belki eşini, belki evladını, belki şirketteki şerikini Allah'a şikayet ederek etrafındaki kendisiyle hukuku olan insanları Allah'a şikayet edip onların helakını istemekte, onlara lanet etmekte, onlara beddua etmektedir. Tek bir isteği vardır ki öfkesini teskin etmek, tek bir hevesi vardır ki intikam almaktır. Şah Nakşibend Hazretleri onun bu halini görünce çok üzülür ve der ki, eyvah, el de zararda, dil de zararda. El zarardadır çünkü Allah'ın evine beddua etmek için gidilmez. Allah'ın evine kardeşlerimizin, dostlarımızın helakını istemek için gitmeyiz. Allah'ın evine hem kendimizi hem de Allah'ın günahkar kullarının affını dilemek için gideriz. Dilenmek için gideriz. Kendi kusurlarımızı itiraf edip lebbeyk Allahümme lebbeyk demek için gideriz. El de zararda çünkü Kabe'nin huzuruna gitme maksadına uygun bir gidiş değil bu. Dil de zararda çünkü kalbi Kabe'nin sahibiyle meşgul olması gerekirken onu bırakmış, insanları perişan etmek için, ifsat etmek için, yeryüzünü kana bulamak için Allah'ın kapısını çalmış. İşte Ataullah İskenderi diyor ki, ey kardeşlerim, ağyarın sizi terk etmesini beklemeyiniz. Ağyarın içerisinde yarla beraber olmaya çalışınız. Allah'la birlikteliğinizi bozmayınız. Fe inne dâlik, çünkü bu durum, yani bir an önce dünyanın bütün meşguliyetleri beni terk etsin, ondan sonra ben iyi bir kul olacağım, ondan sonra Kur'an'ı öğreneceğim, ondan sonra hacca gideceğim diyerek sorumluluklarımızı ötelemek, ertelemek, yakta'uke an vücudil murakabeti lehu, Allah'ı murakabe etmemizden bizi alıkoyar. Halbuki her gün Allah'ın, her saniye Allah'ın nimetlerini yerken her istifade edişimizde ona şükretmemiz, onu hatırlamamız ona hamd etmemiz gerekir. Eğer bunu unutursak biz Allah'ın nankör kulu oluruz. Fîmâ huve mukimuke fîh. Allah seni bugün hangi koltuğa oturtmuşsa, hangi basamağa oturtmuşsa o basamağa layık şekliyle Cenab-ı Hakk'ı murakabe etme vazifemiz var. Eğer bugün Allah'ın eserlerini müşahede edip Allah'a eserleriyle hayran olmak durumundaysak gözümüzü ona göre açmamız gerekir. Müslüman o kimsedir ki güle gül nazarıyla, dikene diken nazarıyla bakmasını bilir. Nitekim sevgili Allah'ımız "Kul inzuru mâzâ fis-semâvâti vel-ard." Ey Habibim, insanlara söyle, hatırlat. Unzuru mâzâ fis-semâvâti vel-ard. Yerde ve gökte nelerin olduğuna dikkatli baksınlar. Ama Allah Celle Celaluhu kainatta olan, kainatta yaşadığımız hadiselere bir hayvanın, bir dört ayaklının bakışı gibi bakmamızı istemiyor. Bizi bir peygamber nazarına davet ediyor. Bizi bir aşık nazarına davet ediyor. Bizi Veysel Karani Hazretleri'nin nazarı gibi bir nazara davet ediyor. Yoksa bir gülü alıp bir ineğin önüne koysanız maalesef inek o güle ot nazarıyla bakar. Nasıl otu ve samanı yiyorsa dünyanın en güzel gülünü, en güzel kokan gülünü önüne koysanız onu da yer bitirir, tüketir. Aynı gülü bir insanın önüne koyduğunuzda güle gül muamelesi yapmıyor, belki onu tıpkı hayvanın yediği gibi yiyorsa o insanın ayıbıdır, o insanın kusurudur, o insanın insanlık iddiası beyhudedir. Öyleyse Allah bizi insan olma makamına koydu. Ve orada da yüksel ki yerin bu yer değildir. Dünyaya gelmek hüner değildir diyerek bizden hep terakki etmemiz, hep yükselmemiz istenmiştir. Öyleyse ilk Allah'ı tanıdığımız andaki acemilik dönemimiz gibi eşyaya, ibadete, ahirete, Kur'an'a, Resulullah'a ve mukaddesata aynı şekilde bakmaya devam etmek yerimizde saymak demektir. Bize lazım olan şey her gün Yunus'un ifadesiyle her gün yeniden doğmaktır. Her gün yeni bir bakışla kainata bakmak, yeni bir idrakla Allah'ı tanımaktır. Cenab-ı Hak bütün eksiklerimizi telafi ederek Cenab-ı Hakk'ı tanınması gerektiği gibi bilmeye bizleri muvaffak eylesin diyorum ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.